NLP beyin dili programlama yöntemidir. Kişilerin amaçlarına ulaşması için nörolojik programlarını keşfetmelerini ve en iyi şekilde kullanmalarını sağlamayı hedefleyen bir yoldur. NLP, duygu ve davranışlarımızı yeniden biçimlendirme metodudur. Farkında olmadan otomatik olarak davrandığımız, düşündüğümüz, algıladığımız durumları bilinçli olarak eyleme geçiren zihin ve beden programlama aracıdır. NLP eğitimi almak size ne fayda sağlar derseniz, kök inanç ve negatif alışkanlıklarımızın neden olduğu ve hayatımızı sürekli tekrarlamamızı sağlayan durumları fark edip bunu zihinde ve davranışlarımızda değiştirmemizi sağlar. NLP, 5 duyu organımızın yönetildiği beyin ve sistemini yönetir. Bilinçaltı pek çok insan farkında dahi olmasa da onları yönlendiren bilgilerle doludur. Bu bilgilerin tamamının isteyerek alınmadığı da ortadadır. Ve yararlı da değildir belki. Yaşamak istediğiniz hayatı yaşamak için ihtiyaç duyduğunuz tüm tutum, tavır ve davranışlarınızı programlayacak teknikler öğretir NLP. Bu yüzden en kısa zamanda elinizde sihirli bir değnek varmış gibi bunu kullanarak NLP ile tanışın ve istediğiniz hayatları yaşayabilirsiniz. Zihninizde yer açın. Olabileceklere siz bile inanamayacaksınız. NLP eğitimi tam size göre.